Sana diyeceklerim var. Dur, dinle. Hatırlar mısın? Bir zamanlar beni nasıl ulu orta bırakıp gitmiştin. Hiç unutmadım o günleri. Çok sevmiştim çünkü. Seni düşünmediğim bir günüm yoktu ki zaten. Kimin ne dediği hiç umurumda değildi. Senin uğruna çok şeyden vazgeçmiştim. Hayalimdin. Mutluluğa açılan en güzel kapım. Kimsem yoktu ki senden başka. Her gönüle sığmazdı kalbim. Ve kimse senin kadar iz bırakmazdı hayatımda. Ben seni ömürlük sevmiştim. Yanımda hep sen olacakmışsın gibi. Ne kadar da kolay aldandım. Yüzüne yansıyan o masumluk meğer bir maskeden ibaretmiş. Yalanlar denizinde mavi düşler görmek, kalleşliğinden habersiz sana kucak açmak, sevilmediğin halde aşkına sahip çıkmak. Ne güzel bir aptallık değil mi? Olsun, önemi yok. Bu aşkın adamlığı bana, ahı sana kaldı. Ne değişti hayatında diye sorarsan, sana eksik, kendime fazlayım. Fazlayım her şeye. Mutluluğa, yarına, hayallere, aşklara, yaşanmamış bütün her şeye. Vazgeçtim senden. Artık hiçbir şeyde gözüm yok. Sana da lüzum yok. Hayat bir şekilde devam ediyor. Ama şunu unutma. Çok sevdim seni. Çok sevdim.